Merhaba arkadaşlar, Fen Bilimleri ilk sorumuz uzay araçları ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Yanlıştır. Bir nolu uzay araçları astronotların içinde uzun süre kaldığı diyor, geniş bir yaşam alanı. Evet, bir numara, bir sıkıntı yok arkadaşlar. İkinci araç uzaya fırlatılanlardan sonra diyor, fırlatıldıktan sonra geri dönebilir. Evet, ikinci aracı biz bir daha bir daha kullanabiliyoruz. Bunda da doğru. Üçüncü araç içerisinde astronot, uydular içerisinde astronot gönderilmiyor arkadaşlar. Bu C şıkkımız yanlış. Bu araçların tamamı uzay kirliliğine neden olabilir. Evet, tamamı uzay kirliliğine, eğer kullanılmazsa orada bir zarar görürse tabii ki orada uzay kirliliğine neden olabiliyor. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. İkinci soru arkadaşlar. Yıldızların yaşam döngüsünü gösteren bir resim var. Bununla ilgili olarak hangisine ulaşılamaz? Büyük kütleli yıldızlar yaşam sonunda kara deliğe, evet, kara deliğe dönüşebilir. Bir sıkıntı yok. Küçük kütleli yıldızlar, üstteki yolu takip edeceğiz. Süpernova haline diyor gelmez. Evet, süpernova büyük kütle, küçük kütleli süpernova haline gelmez. B şıkkımıza doğru. Büyük ve küçük kütleli yıldızların yaşam döngüsü bulutsu ile başlar. Evet, hepsinin ortak alan bulutsudur. Bulutsu ile başlar. Burada doğar, burada ölürler. Büyük kütleli yıldızların yaşamının son aşamasında beyaz cüceye dönüşürler. Büyük kütleli yıldızlar ya nötron yıldızı ya da kara deliğe dönüşürler. Beyaz cüceye dönüşmezler. D şıkkımız yanlış. O yüzden cevap Deniz arkadaşlar. Üçüncü soru. Mayoz ve mitoz bölünme ile ilgili olarak bize bazı evreler vermiş. Hangisi yanlıştır demiş. İkinci görsel mayoz bölümde görülen parça değişimi. İkinci görsel mayozda görülen, bakalım. Evet, burada parça değişimi oluyor arkadaşlar. Bu da doğru, bir sıkıntı yok şurada. 1, 4 ve 5. 1 parça değişimi olmuş. 4 ve 5 mitoz evrelerine aittir. Burada mitoz bu kardeş, burada kromatitler ayırmış. Artı burada parça değişimi olmuş. Bunlar mitoz değil, mayoza aitti. B şıkkımız yanlış. Üçüncü görsel mayoza aittir. Parça değişimi olmuş. Burada mayoz. Dördüncü görsel <clears throat> 2 ve 4 aynı hücreye ait olamaz diyor. Burada tamam mitoz. Burada da parça değişimi olacak. Bu da mayoz.
D şıkkımıza doğru. Üçüncü soru Bursa arkadaşlar. Dördüncü soru arkadaşlar bir mayoz bölünme ile ilgili olarak bu olay ile ilgili olarak genel mayoz değil hangisi doğrudur demiş. Parça değişimi var. Tür çeşitliliği sağlanır. Doğru. Tür içerisinde kromozom sayısının sabit kalmasını, kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar ama mayoz tek başına sağlamıyor. Mayoz artı bir de döllenme olayı olması lazım ki yukarıdaki parça değişimi var. Parça değişimi sabit kalması bilgisi yok. Bu sadece tür içi çeşitliliği sağlar. Aynı zamanda yeni oluşan hücrelerin burada da 3. maddede olduğu gibi birbirinden farklı olmasını sağlıyor. 1 ve 3. Buradaki parça değişimi olayı ile ilgili olan bir soru. Genel mayozla ilgili olan bir soru değil. O yüzden ikinci maddeyi almıyoruz. Cevap Ceyhan arkadaşlar. Beşinci soru arkadaşlar. <clears throat> 8 kromozomlu KL hücresi K 2 defa mitoz, L hücresi 1 defa mayoz geçiriyor. Buna göre aşağıdakilerin kromozom sayısı nasıl oluyor? Kromozom sayısı arkadaşlar değişmiyordu. Kromozom sayısı değişmiyor. Biliyorsunuz mitozda K'da kromozom sayısı değişmeyecek. L'de kromozom sayısı yarıya iniyor. L'de kromozom sayısı yarıya inecek. Kromozom sayısı 8'de yine 8 kalacak. K'da kromozom sayısı 8. K'da burada yarıya inmiş. K'da kromozom sayısı 8. Sonra K 2 defa mitoz geçiriyor. Yani 4 tane yeni hücre oluşacak. 8 tane hücre demiş. 8 değil 4 tane hücre olacak. Hücre sayısı 4 hücre ve 8 kromozom sayısı aynı. 5 o yüzden Bursa. Sadece K'dan yola çıkarsak cevabımız çıkıyor. 5. sorumuz bu. Aşağı 6. soru arkadaşlar. Aşağıda iki farklı bölme var. Evet bu mitoz, bu da mayoz bölünme. Bununla ilgili olarak hangisi doğrudur? X bir mitozdur. Kromozom sayısı aynı. Mitozdur. Evet doğru. Birinci şıkkımız. Y hücresi üreme hücreleri oluşur. Mayoz evet üreme hücreleri oluşurdu. İkinci maddemiz de doğru. X, Y aynı canlıya ait olamaz. Olabilir. Y üreme hücrelerinde olur. X vücut hücresinde olur. Olamaz değil, olabilir. O yüzden 1 ve 2 6 Bursa arkadaşlar. 7. soru arkadaşlar bir mitoz bölme sırasında kromozomlar dizilmiş. Buna göre bu evreden hemen öncesi ve sonrasını sormuş. Sonrasında artık bir sitoplazma bölmesi başlar. Daha bitmemiş. Sitoplazma bölmesi yeni başlayacak. Sitoplazma bölmesi yeni başlıyor. Tamam. Buna göre burada da sanki yeni başlamış. Burada da yeni başlamış. A şıkkımız gider. Şöyle silelim.
Hemen öncesinde ekvatora dizilmeden önce bir hazırlık evresi var. Burada B şıkkımız gider. Önce bölme sonra dizilme olmaz. Bu da öncesinde bölme demiş. Önce bir hazırlık evresi, sonra ekvatora dizilim, sonra sitoplazma bölmesi. 7. soru Ceyhan arkadaşlar. 8. soru arkadaşlar. Bize 3 tane bilgi vermiş. Bu bilgilerle yola çıkarak hücre yapısı hakkında bilgi istiyor bizden. Sitoplazma bölmesinde ara lamel. O zaman bu bir bitki hücresidir. Mitokondri varsa bitki ya da hayvan da olabilir. Sentrozoma sahip değildir. Değildir'e dikkat. O zaman bu da bir bitkidir. Birinci bitki bize kloroplast organına sahip olduğunu gösterir. Evet. Birinci maddemiz doğru. İkinci bitkiden yola çıkarsak diyor hücre duvarına sahip olduğuna ulaşabiliriz. Hayır, hem bitki hem hayvan olabilir. Herhangi bir yola ulaşamayız. Üçüncü bilgiden yola çıkarsak köşeli bir şekle sahip olduğu. Köşeli şekil bitki hücresiydi. Evet, 3 bitki hücresi. Bu da doğru. 1 ve 3 doğru. Yani cevabımız Diyarbakır arkadaşlar. 8. soru Denizli, Diyarbakır. 9. soru arkadaşlar. Fiziksel anlamda iş yapma. Hangisinde fiziksel anlamda iş yapmıştır? Düz bir yolda kucağında bebekle dümdüz yürüyen bir anne. Kuvvet yukarı doğru, yön bu tarafa doğru. İkisi aynı doğrultuda değil. O zaman fiziksel anlamda iş yapmıyor. Çantayla yukarı çıkıyor. Kuvvet de yukarı doğru, yön de yukarı doğru iş yapmıştır. Hareket ettirmeyen, hareket yoksa herhangi bir iş yoktu. Düz zeminde elinde tepsi taşıyor. Kuvvet yukarı doğru, A şıkkıyla aynı. Yön bu tarafa doğru. Aynı doğrultu olmadığı için bu da iş yapmıyor. 9. soru Bursa arkadaşlar. 10. soru arkadaşlar. Sürtünmeli ZT arası sürtünmeli bir yol. Şöyle ZT sürtünmeli bir yol. Buna göre yayı sıkıştırıyor. Aşağıdakilerin hangisi doğrudur? X noktasında çekim potansiyel, X noktasındaki çekim potansiyel enerjisi T noktasındaki kinetik enerjiye eşittir. Burada sürtünmeden dolayı biraz ne yapıyor? Hız kaybediyor. O zaman sürtünmeden ısıya da dönüşebilir. Eşit olmuyor arkadaşlar. Buradaki çekim potansiyeli buradaki kinetik enerji eşit olmuyor. Çünkü burada sürtünmeden dolayı yavaşlıyor. Y ve Z kinetik enerjileri eşittir. Y ve Z'deki kinetik enerjileri eşittir. Buradaki toplam evet potansiyel kinetik sürtünmesiz yol. Y ve Z'de sürtünmesi olduğu için eşittir. Onun soru Bursa. C şıkkına bakarsak Z'deki çekim potansiyel ve kinetik enerjinin tamamı yayda tamamı değil arkadaşlar. Burada enerji kaybediyor sürtünmeli olduğu için.
Y noktasındaki çekim potansiyeli X noktasındaki çekim potansiyelinin yarısından azdır. Tam yarıya iniyor. Yarısından az değildir. Yükseklik 2 iken 1'e düşüyor. D şıkkımız da yanlış. 10 Bursa arkadaşlar. 11. soru arkadaşlar. Yayı sıkıştırmış, sonra yay geri fırlatmış onu. Buna göre hangileri doğrudur? Şekil 1'de yayın esneklik potansiyel enerjisi yoktur. Herhangi bir hareket durmaktadır. Herhangi bir hareket yoksa esneklik potansiyeli yoktur. Doğru. Şekil 2'de sıkıştırmış. Yayın esneklik potansiyel enerjisi vardır. Evet, sıkıştırma var. Şekil 3'te yayın esneklik potansiyel enerjisi toplam topata kinetiğe dönüşmüştür. Evet, burada topu ittirmiş, kinetiğe dönüşmüştür. Bu da doğru. 11, üçü de doğru. Denizli arkadaşlar. 12. soru arkadaşlar. Topun hareketi sırasında diyor harflendirme yapmış. Hangileri doğrudur? C ve D noktasında kinetik enerji birbirine eşittir. Hayır. Gitgide burada <clears throat> hızı gitgide azalıyor. Artı potansiyeli gitgide ne yapmış? Azalmış. Toplam kinetik C ve D'de eşit değildir arkadaşlar. A noktasında çekim potansiyel enerjisi B noktasındaki çekim potansiyel enerjisinden küçüktür. Hayır. A'da yükseklik daha fazla. O yüzden küçük değildir. E noktasında sadece kinetik enerji vardır. Hayır. E yüksek, hem kinetik hem de bir miktar potansiyel var. O da gitti. Mekanik enerjisi zamanla azalmıştır. Gitgide hızı ve yüksekliği azaldığı için mekanik de zamanla azalıyor. Bu şekle göre 12. soru Deniz arkadaşlar. 13. soru arkadaşlar. Bunların potansiyel enerjileri eşittir. Potansiyel kütle ve yükseklikte doğru orantılıydı. O zaman burada kütlesi en büyük olan Z'dir. Kütlesi en büyük olan Z, en küçük olan X'tir. Bunları ben özdeş yayın üstüne bıraktığımda şekil nasıl olur? Kütlesi en büyük olan Z en aşağıda. Z en çok sıkıştıracak, X en az. Z'nin en çok, X'in en az olduğu A şıkkı. Cevap Adana arkadaşlar. Burada potansiyelleri eşit. Buraya dikkat edelim. Potansiyel eşitse Z'nin kütlesi fazla, X'in kütlesi az. X'in kütlesi az olduğu için az sıkıştırıyor. Z'nin kütlesi fazla olduğu için daha çok sıkıştırıyor. 13 Adana arkadaşlar. 14. soru arkadaşlar. <coughs> Özdeş bilyeler aynı anda aynı yükseklikten bırakılıyor. Buna göre Bardakın tabanına ulaşma süresi. Ulaşma süresi. Bu su olmadığı için hemen ulaşır. Bu da izlediği yol çok fazla suda batana kadar su ne yapar? Onu biraz daha engeller. Hızını yavaşlatır. Bu en çok. 3 en geç gelir. 3'te süre en fazla olacak. 1'de süre en az. 3'te en fazla. 1'de en az olduğu şık. C şık arkadaşlar. 4. soru. 14. soru Ceyhan. 15. soru arkadaşlar. Y, Z kütlesi arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? Kütle arasındaki ilişki. Ağırlık biliyorsunuz arkadaşlar yer çekimi kuvvetine bağlıydı. Yukarı doğru gittikçe ağırlığın azalması lazımdı. Yukarı doğru pardon artması lazımdı. Burada kutuplarda ben yerin merkezine daha yakınım. Burada ağırlık fazla. Ekvatorda daha az. O zaman burada daha az olması gerekirken fazla gelmişse, burada da fazla gelmesi gerekirken az gelmişse, yani Y en büyük, X'in en küçük olması lazım. Y'nin en büyük, X'in en küçük olduğu C şıkkı var. Cevabımız Ceyhan. Bir daha tekrar edelim. Ekvatordan yukarı doğru, kutuplara doğru gittikçe ağırlık artıyordu. Çekim kuvveti arttığından ağırlık artıyor. Kütle değişmiyor. Burada ağırlık fazla olması gerekirken 50 olmuş. Burada da ağırlık az olması gerekirken 50 olmuş. O zaman Y'nin kütlesi fazla, X'in kütlesi en az. Z ortada zaten. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Özdeş iki cisim farklı gezegende kütle ve ağırlıkla farklı ölçülmüş. Buna göre hangileri doğrudur? Kütle biliyorsunuz arkadaşlar değişmiyordu. Değişmeyen madde miktarıydı. Ağırlık bulunduğu yere göre değişebiliyor. Diğer çekim kuvvetine göre. K aracı ile kütle evet. L aracı ile ağırlık ölçülmüştür. Evet, dinamometre ağırlık. Eşik terazi kütleyi ölçüyordu. Birinci maddemiz doğru arkadaşlar. Birinci ölçüm sonuçları farklıdır. <coughs> Kütle, birinci ölçüm kütleyi ölçüyor. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Farklı olmaz, aynı olur. İkinci maddemiz yanlış. İkinci ölçüm aynıdır. Hayır. Birinci ölçüm aynı, ikinci ölçüm farklıdır. O yüzden cevabımız Adana arkadaşlar. 17. soru arkadaşlar. Dünyadan <coughs> Ay'a gidecek olan bir uzay aracının ağırlığını sormuş bize. Ağırlık biliyorsunuz değişiyordu arkadaşlar. Dünyada şimdi kütle çekim kuvveti daha fazla olduğu için dünyadaki çekim kuvveti ilk dünyada ölçüyorum, sonra ayda. Dünyadaki çekim kuvveti aydan daha fazla olacak. Burada ayda daha fazla göstermiş. Burada da ayda daha fazla göstermiş. Burada dünyada gitgide artmış. Burada dünyada evet gitgide azalıyor. Sonra cevabımız direkt Adana arkadaşlar cevap. Çünkü şöyle Ben dünyadayım. Buradan Ay'a gideceğim. Dünyada çekim kuvveti daha fazla. Ben yerin çekim merkezinden gitgide uzaklaşıyorum. Şöyle geldiğimde gitgide uzaklaştığımda ne yapıyorum? Benim ağırlığım gitgide azalacak. Tam ikisine böyle, tam orta demeyelim, Ay'a daha yakın olan bir yerde böyle her ikisinin de çekim kuvvetinin aynı olduğu bir yerde ne olacak? Benim çekim kuvveti aynıysa ağırlığım sıfıra inecek. Ağırlık sıfıra iniyor. Sonra Ay'a doğru devam ettikçe Ay'ın çekim kuvveti artıyor. Gitgide ağırlığım artacak. Ama en son Ay'a geldiğimde tamam ağırlık artıyor ama dünyadaki kadar olmayacak. Çünkü dünyada çekim kuvveti daha fazla. O yüzden direkt tablom A'yı gösteriyor arkadaşlar. 17 Adana. 18. soru arkadaşlar. Fiziksel anlamda iş miktarı. İş arkadaşlar yol ve kuvvet ile doğru orantılıydı hatırlıyorsanız. Yol ve kuvvet ile. İkisini çarparsam diyerek doğru orantılı olduğu için 48 yaptığım iş. Çarparsam ikisini 15 çarpı 75 çarparsak 60. Yaptığım iş burada en büyük Y'de olacak. Y büyüktür, Z büyüktür, X olacak. Y büyüktür, Z büyüktür, X. Fiziksel anlamda iş, bir daha söylüyorum arkadaşlar. Kuvvet ve yol ile doğru orantılı. Doğru orantılı olduğu için ben ikisini çarpıyorum diyerek. Kuvvet çarpı yol, kuvvet çarpı yol, kuvvet çarpı yol. 75. 18. soru Adana arkadaşlar. 19. soru arkadaşlar. <coughs> Burada tamam. Şurada diyor kinetik enerjileri birbirine eşittir. Kinetik enerjileri birbirine eşitse yani buradaki potansiyel enerji ilişkisini sormuş bana. Kinetik enerjileri eşitse arkadaşlar burada hızı en düşük olanın kütlesi en büyüktür. Yani Y en büyük kütleli olacak. Y'nin kütlesi en büyük. Z'nin kütlesi en aşağıda. En az. <clears throat> Kinetik enerji hız ve kütle ile doğru orantılıydı diyerek çarpabiliyorduk. Doğru orantılı olduğu için hızı en az olanın kütlesi en fazladır. Hızı en fazla olanın da kütlesi en azdır. Çünkü kinetik enerjileri bize eşittir demiş. O zaman burada Y en büyük olacak. Çünkü yükseklik aynı. Y en büyük, Z en küçük. Y'nin en büyük, Z'nin en küçük olduğu D şıkkı 19. soru Deniz arkadaşlar. Değer vererek de yapabiliriz bu soruyu. O yüzden kolay bir soru.
20. soru son soru arkadaşlar. K noktasında pedalı çevirmeden serbest kalınca M'de duruyor. Aynı yüksekliğe çıkmamış. Aynı yüksekliğe çıkmadığı için M'de duruyorsa demek ki KLM yolu sürtünmelidir. Burada hız kaybediyor. Yol sürtünmelidir. Buna göre hangisi yanlıştır demiş. Yolun sürtünmeli olduğunu unutmayalım. K noktasından harekete başlamadan önce sahip olduğu potansiyel enerji, evet. L noktasındaki kinetik enerjiye eşittir. Hayır. Yol sürtünmeli olduğu için ne yapıyor burada? Enerji kaybediyor. O yüzden eşit değildir. A şıkkımız yanlış arkadaşlar. Diğer şıklara da bakalım. Cevap Adana. L noktasındaki kinetik enerji M noktasında doğru, M noktasında durduğu andaki çekim potansiyel enerjisinden daha fazladır. Evet. Burada gitgide sürtünmeden kaybediyor. O yüzden L'de daha fazladır. Hareketinin sahip olduğu mekanik enerjinin bir kısmı sürtünmeye harcanmıştır. Evet, sürtünme vardır. Az önce de söyledik. Bisikletin hareketi süresince kinetik enerji ile çekim potansiyel enerji gitgide azalmıştır. Çünkü aynı yere gitmiyor. D şıkkımıza doğru. Son soru Adana arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Aynı yüksekliğe çıkmıyorsa yol sürtünmelidir. Kinetik ve potansiyelden kayıp vardır. O yüzden 20. sorumuz Adana arkadaşlar.